Selamlar herkese, kayda hoş geldiniz. Bir düşünme yapıyordum, hemen kaydı başlattım. Yani hemen hemen başlattım, <laughs> hemen başlatmadım ama biraz araştırmadan sonra başlattım çünkü sizinle paylaşmak istiyorum ve sizinle birlikte düşünmeye devam etmek istiyorum. Şimdi geçen gün şunu düşünüyordum. Normalde insanın beyninde ya da hatta hayvanların da sanki beyninde şöyle bir mekanizma var gibi. Yani bunu etrafımıza baktığımızda ya da kendi hayatımızda da incelediğimizde görebiliyoruz. İnsan bazen bir şeyin yokluğunu, açlığını çekmemek için elindeki seçenekler arasında normal şartlarda okey vermeyeceği, mesela hoşuna gitmeyeceği, beğenmeyeceği, seçmeyeceği bir şeyi seçer hale gelebiliyor. Mesela diyelim ki yalnız kalmak istemeyen bir insan düşünelim, evlenmek istiyormuş. Bu insan gerçekten evlenmek istiyorsa aslında evleniyor. Yani illa iyi bir evlilik yapıyor diye bir kaydı yok ama bir biçimde bu arzusu, bu isteği ya da bu ihtiyacı ona belki normal şartlarda çok da okey vermeyeceği bir insanı da, illa bu insan çok korkunç olmak zorunda da değil. Bazen öyle de oluyor gerçi ama hani normalde belki o kadar beğenmeyeceği bir insanı gözüne güzel gösterebiliyor. Ya da mesela insanlar açken normalde tercih etmeyecekleri, yemeyecekleri, içmeyecekleri bir şeyi yer içer hale gelebiliyorlar. Yani ama bunu şöyle diyerek yapmıyorlar. Ya öf, hani çok açım, ne bileyim ölmek üzereyim açlıktan. Normalde de şu şey de çok zehirli duruyor ama ve ben bu korkuyu hissediyorum ama gene de yiyeyim, ölmekten iyidir gibi değil. O korku bir biçimde bastırılıyor ve beyin tekrar sanki konuyu, meseleyi yorumluyor. O şeyi birden daha göze güzel göstermeye başlıyor. Bunu aslında irili ufaklı bir sürü şeyde yapıyoruz. Yani hayatımızın büyük tercihlerinde de yapıyoruz. Küçük tercihlerde de yapıyoruz. Bazen insan mesela aradığı, esasen istediği bir ürünü, diyelim ki bir şeyi bulamıyor. Diyor başka bir şey alıyor. Çünkü diyelim ki parası ona yetiyor ve parasının yettiği şeyi güzel görüyor yani. Hani yeterli görüyor. Bir biçimde zihni onu onun yeterli olduğuna ikna ediyor. Şimdi bunlardan düşünmeye başladım, onu söyleyeyim. Bu ara şey çok dikkatimi çekiyor. Ben de dahil olmak üzere mesela etrafımda insanlar bir şey söylüyorlar. Diyorlar ki of buna çok ihtiyacım var, artık bunsuz yapamıyorum, şöyle böyle. Ama gene de bu konuyla ilgili harekete geçmiyorlar. Geçemiyorlar. Yani hala zihinleri etraflarındaki olası seçenekler içerisindeki negatif veya tehlike içeren unsurları görmeye açık. Bu da bana şeyi düşündürmeye başladı. Hani insanın sanki böyle bir mekanizması da var. Yani gerçekten bir şey istediğinde gözüne güzel gösterecek şekilde sanki perspektifi tekrardan düzenleniyormuş gibi. Niye bu bir şeyi çok istediğin insanlarda bu mekanizma çalışmıyor diye sordum aslında ilk önce. Sonra dedim ki gerçekten böyle bir mekanizma var mı ki? Bir araştırma yaptım. Şöyle bir kısaca Hemen size bahsedeyim o araştırmanın sonuçlarından. Böyle bir şey var mı diye arattım internette. Varmış gerçekten. Farklı durumlardan kaynaklanabiliyormuş. Bir tanesi duruma bağlı değer biçme durumu diyorlar buna. State Dependent Valuation. Bu diyor ki zihnin içinde bulunduğu fiziksel ya da duygusal duruma göre şeylerin değerinin yeniden yorumlanmasıdır. Açken yiyecek daha lezzetli görünür, yalnızken insanlar daha çekici gelir. Bu beynin içsel ihtiyaçlara göre dış dünyayı yeniden çerçevelemesidir, şemalaması yani. Bir diğer şey homeostatic motivation. Motivasyon, homeostatic drive diyorlar buna. Vücudun dengesini sağlamak için beynin verdiği sinyaller. Açlık, susuzluk, sosyal temas ihtiyacı vesaire eksildiğinde bu eksikleri kapatacak uyaranları abartılı biçimde cazip hale getirir. Yani işte dediğim gibi normalde belki hoşlanmayacağınız bir insan gözünüze çok harika gözükür falan. Bir diğer nokta gene aynı şeyle bağlantılı reward prediction error diyorlar buna. Ödül tahmin hatası. Bu da şöyle bir şey. Beklediğin ödül ile aldığın ödül arasındaki fark üzerinden beynin öğrenme yapması. Yani mesela açken ya da yalnızken bu mekanizma azdan fazlasını çıkarmaya çalışıyor. Yani o anki koşula göre aslında o kadar da iyi olmayan bir şeyi ödül olarak algılatıyor bize. Normalde o şey değil ama beynimiz onu ihtiyaç gereği ödül gibi algılıyor. Bir diğer şey bunu söyleyebileceğim mi acaba ya? Cognitive Reframing Rationalization. Aferin kız, söyledin. Bilişsel yeniden çerçeveleme ya da gerekçelendirme. Zihin tutarsızlık ya da eksiklikle karşılaştığında onu yeniden çerçeveleyerek kendini ikna ediyor. Örneğin normalde bu kişiyle çıkmazdım ama aslında şu şu yönleri iyi diyor mesela. Örnek. İçsel uyumu sağlamaya çalışıyor. Yani çelişki ya da normalde böyle yerlere gitmiyorum ama işte bugün şöyle olduğu için şöyle oldu falan. Yani aslında belki orada tercih etmeyeceğimiz bir şeyi bir eksiği kapatmak için tercih ediyoruz ve bunu yaptığımızda arada oluşan çelişki, boşluk gibi şeyleri zihnimiz yeniden gerekçelendirerek dolduruyor. Bir diğeri, sonuncusu bulabildiğim en azından, survival bias, yani evolutionary advantage olarak hayatta kalma önyargısı. Bu daha bir evrimsel açıklama bu konuyla ilgili. Diyor ki mesela aç kalırsan her şeyi yemen gerekebilir. Zihin geçici olarak sınırları esnetir. Çünkü ideal olan değil, yaşatacak olan şey önceliklidir. Bu esneklik bir adaptasyon becerisidir diyor. Yani aslında canlıların böyle bir, ben de bu fikre daha çok katılıyorum, bir adaptasyon becerisi var. Yani şartlar neyi getirirse getirsin, insanlar mesela neye dönüşürse dönüşsün, sistem ne olursa olsun, tabii ki sistemi yargılamak vesaire ama beyin bir biçimde belki bizim farkına bile varmadığımız bir biçimde ihtiyaçlarını görebilmek için, karnını doyurabilmek için, kendini güvende hissedebilmek için, işte çok acil ihtiyaç durumunda yardım alabilmek için ya da sosyal temasa ulaşabilmek için Aslında şeyleri, normalde onaylamayacağı şeyleri ya da onun için o kadar ideal olmadığını düşündüğü şeyleri olumlamaya başlıyor. Yani perspektifi değişiyor. Yani bayağı böyle bir tip kendi kendine uyguladığı bir manipülasyona giriyor. Ve bir takım şeyleri gözüne güzel gösteriyor kendisinin. Bir şeyleri elde etmek için. Dediğim gibi normalde yemeyeceği şeyleri ya aslında bu iyi falan filan deyip yiyor. İşte normalde belki bir araya gelmeyi o kadar da tercih etmeyeceği insanları ya bunlar aslında iyi insanlar ya bunların bir zararı yok falan filan diyor. Ya da ne bileyim acil hastalandı, bir şey oldu mesela, yardım alması gerekti. Diyelim ki bu kişi normalde polise güvenmeyen bir insan olsun ama acil bir şey oldu, çat diye polisi arıyor, o an polise çok güveniyor. Gelen memura falan çok güveniyor çünkü o an ona ihtiyacı var. Yani beyin bir biçimde tükürdüğünü <laughs> yalıyor hayatta kalabilmek için. Şimdi ondan sonra tabii şunu araştırmaya başladım ki hakikaten de bilimsel bir arka planı da varmış, insanlar sağ olsunlar. Bu konu üzerine çalışmışlar. Yani böyle bir takım davranışlar olduğunu, bir takım yeniden düzenleme, yeniden çerçeveleme davranışları olduğunu ortaya koymuşlar. Şimdi bunun üzerine şunu tabii sordum. Ne oluyor da peki bazı insanlarda ya da bazen insanlarda bu mekanizma çalışmıyor? Mesela hani bir yalnızlık pandemisi var ama insan mesela kadın erkek arasındaki düşmanlık, hararet, kavga, savaş tam gaz devam ediyor. Yani kimse birbirini tatlış falan görmüyor. Ya da ciddi anlamda mesela bir önceki podcast'te falan da bahsettiğim gibi başında yani çok kısaca tıbba güvenmeyen, doktorlara güvenmeyen, ilaçlara güvenmeyen ciddi bir kitle var. Bu insanların bazıları ciddi hastalık durumunda bile olsalar ya da akut acil bir sıkıntı bile yaşasalar mesela hastaneye gidiyor olmak istemiyorlar. Halbuki insanın bünyesi orada kendini hayatta tutmak için işte tekrar çerçevelemeye gider yani diye düşünüyorum. Ama gitmiyor işte. Yani o yeniden çerçeveleme artık sanki insanlarda pek de olmuyormuş gibi gözüktü benim gözüme. Şimdi ben de o zaman bunu araştırdım. Dedim ki ne olunca bu çalışmıyor. Şimdi bununla alakalı birkaç şey karşıma çıktı. Çıkan şeylerden biri şu. Üst düzey bilişsel interferans ve inançlar. Yani mesela bir insanın sahip olduğu çok güçlü bir inanç sistemi, din gibi mesela. Ya da çok güçlü bilişsel çarpıtmalar. Toplumsal olarak bunlara maruz kalmak vesaire. Bu temel ihtiyaçları karşılama yönelik sinyalleri bastırabiliyormuş. Bunu okuyunca aklıma şey geldi. Gandhi geldi. Ben Gandhi'nin yıllar önce otobiyografisini okumuştum. Bir kere böyle Gandhi çok rahatsızlanıyor, çok hastalanıyor yani. Doktoru ona et suyu içmesi gerektiğini söylüyor. Yani sağlığını toparlamak için et suyu içmen lazım. Yok diyor ya ölürüm. Ben o et suyunu gene içmem. Çünkü Gandhi Budist olduğu için et yemek yani bir canlının öldürülmesiyle elde edilen böyle bir şeyi yemek onun yaklaşımında, onun inancında yasak bir şey. Ve bu Gandhi için çok kuvvetli bir şey. Gandhi çok inancı kuvvetli bir şahsiyetti. Dolayısıyla Hani ölüm pahasına mesela ya da çok daha rahatsızlanmak pahasına et suyunu reddediyor. Yani çok kuvvetli bir takım inançlar ya da çok kuvvetli bir takım çarpık bilişsel yapılanmalar. Çarpık bilişsel yapılanma derken neyi kastediyorum? Mesela diyelim ki sizin toplumunuzda, sizin bulunduğunuz yerde bir aile, bir kültür, bir ırk öyle kötü anlatıldı, öyle hani düşmanlaştı, canavarlaştırılarak anlatıldı ki siz çok acil bir durumda dahi böyle o gruptan gelecek mesela insanların yardımını almaktansa diyelim ki ölmeyi tercih ediyorsunuz. Çünkü onlar sizin gözünüzde şeytan artık yani. Bu sanki bana biraz daha, yani oluyordur herhalde bugün de ama bana sanki daha geçmiş zamanların bir olayıymış gibi geliyor. Çünkü bugün sosyal medya sağ olsun, yani internet sağ olsun, belki internetin çok nadir faydalarından biri. Biz, nadir ama güçlü bir fayda bu arada. Biz o kadar çok dünyanın her yerinden insanla temas kurabiliyoruz, görüşebiliyoruz, normal insanları o kadar tanıyabiliyoruz ki artık insanlar ya da ırklar bizim kafamızda çok da böyle homojen, tek bir bütün, aynı tip korkunç canlılar olarak gözükmeyebiliyor. Yani onların da bazı açılardan bize çok benzer, bizimle aynı sorunları yaşayan ya da aynı şekilde atıyorum ne bileyim ülkesinde aynı problemleri yaşayan, ülkesinden aynı şekilde söylenen insanlar falan olduklarını ya da o kadar kötü olmadıklarını bize anlatıldığı gibi mesela diyelim ki geçmişte olmadığını görebiliyoruz. Dolayısıyla belki bu bugün çok çok güçlü çalışacak bir şey değil. En azından ırklar arası. Gene çalıştığı yer vardır elbette ama hani bilişsel çarpıtma derken kasıt o. Ya şey gibi mesela işte şöyle bir şey dinlemiştim çok eskiden. Tabii o zaman böyle internet yok. İnternetin daha da olmadığı bir dönemde bir ülkede, batıda bir ülke neresi hatırlamıyorum. Çocuklar, yemek yemeyen çocuklar yemeğini ye yoksa Türkler gelir seni alır diye korkutuluyorlarmış. <laughs> Hani sanki şey böyle, Türklerin hepsi savaşçı, böyle eli şey bıçaklı, palalı, bıyıklı <laughs> adamlar her şey böyle sürekli saldırıyorlarmış gibi. Ha, böyle bir imge yaratmak mesela bu bilişsel bir çarpıtma mesela, yani gerçek değil ya. Böyle şeyler mesela etkili olabiliyormuş. Bu bir ayağı işin. Diğer bir nokta güvensizlik ve travmatik deneyimlermiş. Bunu engelleyen. Şimdi burası çok önemli. Yoğun travma veya geçmişte yaşanan ciddi olumsuz deneyimler, mesela tıbbi yardım gibi bir durumda katı bir güvensizlik geliştirmeye yol açabiliyormuş. Biraz aşağısına devam ediyorum. Nörobiyolojik ve psikiyatrik bozukluklar. Burada iki gruba ayıracağım şimdi çünkü bunlar üzerine konuşmayacağım. Bir, bilişsel fonksiyon bozuklukları. Yani bazı nörolojik hastalıkların ya da durumların sonucu olarak beyin hasarları, mesela prefrontal korteks gibi üst düzey kontrol merkezlerinde işlev bozuklukları, Falan. Hani böyle durumlarda bu çalışmayabiliyormuş. Bir diğer şey paranoya ve şizofreni gibi durumlarda. Gene bu mekanizma çalışmayabiliyormuş. Şunu da geçeceğim. Az önce söylediğim şeyle çok yakın çünkü. Çevresel ve sosyal faktörler. Hani güvensizlik ortamının oluşması. Ben şimdi bunun oluşturduğu başka bir şey üzerine konuşacağım. Burada sonuç olarak buldum. Çevresel ve sosyal faktörlerin güvensizliği, istikrarsızlığı üzerine oluşan, bakın şimdi burası çok önemli, depresyon ve anksiyete <laughs> bozuklukları. Çok önemli bir yere geldik. Depresyon ve anksiyete bozukluğu. Diyor ki yoğun depresif durumlar beynin ödül sistemini etkileyerek kişiye normalde ödül olarak gelen deneyimleri dahi cazip göstermeyebilir. Posttravmatik stres bozukluğu. Posttravmatik stres bozukluğu, anksiyete bozuklukları ve depresyon. Böyle şeyler deneyimleyen insanlar da durumları ne kadar acil olursa olsun onlara bir biçimde destek veya yardım olabilecek insanları veya durumları veya nesneleri ne olursa olsun faydalı görmelerini, yani o tekrar çerçevelemeyi yapmalarını bu durumlar bozabiliyormuş arkadaşlar, engelleyebiliyormuş. Şimdi burayı okuduktan sonra ben kısa süreli araştırmalarım sonucunda buraya geldikten sonra şimdi bu bende başka bir kapı açtı. Şöyle bir kapı açtı. Şimdi bildiğiniz gibi mesela herhalde tıbba yönelik en yoğun güvensizliğin yaşandığı çağlardan birinden geçiyor olabiliriz. Yani modern tıptan önce şifacılar vardı. Sonra modern tıp vardı. Mutlaka tarihte şu ikisine de güvenmeyen insanlar olmuştur. Ya da gitmek istemeyen. Ama herhalde tarihte hiçbir zaman bu kadar doktora gitmek istemiyorum, ilaç kullanmak istemiyorum. Çok kötü durumda da olsam bunu yapmak istemiyorum. İlaç kullanmak bende çok ciddi kaygıya sebebiyet veriyor. Testler bende kaygıya sebebiyet veriyor. Doktorların söylediğine inanmıyorum, güvenmiyorum. Hani doktorlar doğruyu da söylüyorsalar mesela. İşlerini iyi yapmadıklarını ya da yeterince analiz etmediklerini ya da ne bileyim yeterince durumumu değerlendirmediklerini düşünüyorum mesela. Bir şeyi gözden kaçırdıklarını düşünüyorum ya da öyle hissediyorum. Durumu hiç olmadığı kadar yaygın. Tabii bunda hani tıbbın ilaç şirketlerince fazla yönetilen ve özel sektörce fazla kazanç kapısı haline getirilmesinin de büyük payı var. Elbette ki. Ama aynı zamanda işte bizim bu normalde bizi hayatta tutmak için işleyen bu mekanizmamızın belki de çalışmamasında bizim depresyon ve anksiyete durumlarımızın da bir etkisi var. Keza aynı şey Arkadaş edinmek, mesela çevre edinmek, insanlarla yakın hale gelmek, dost olmak, evlenmek, çok yakın ilişkiye geçmek, işte romantik ilişki bunlar için de geçerli. Çünkü bu sosyal temas da aslında insanın çok temel bir ihtiyacı. Ama mesela orada da işlemiyor. Orada da insanlarda, karşı cinste vesaire sorunu, problemi görmeye hem de çok böyle bangır bangır görmeye devam ediyoruz. Şimdi dolayısıyla şunu söylemeye çalışıyorum. Halbuki şunu da ekleyeyim. Mesela belki daha bundan 50 sene önce ilişkilerde insanlar belki daha bile beceriksizdi. Belki daha bile kötüydü bazı açılardan. Belki tıp daha bile gelişmemiş durumdaydı şimdiye kıyasla. Ama biz şimdi ne durumda olursak olalım ihtiyaçlarımız doğrultusunda kendi yeniden çerçevelememizi yapamıyoruz. Çünkü günümüzde çok yaygın olan şey depresyon, anksiyete bozukluğu ve posttravmatik stres bozukluğu insanlarda. Hemen hemen herkes buna sahip gibi bir şey. Az veya çok düzeyde. Ya da hayatının bir evresinde deneyimliyor. Bunun tabii sistemle çok yakın alakası var. Sadece bireysel deneyimlerden kaynaklanmıyor. Yani içine güvenmediğimiz bir kapital sistem içerisindeyiz şu an. Bunu ya da işte olaylar, çok fazla veriye maruz kalmak vesaire, tüm bunların da tetiklediği bir şey. Orayı hepimiz biliyoruz zaten, çok ayrıntılı girmeyeceğim. Ama demeye çalıştığım şey şu. Ya dışımızdaki şeyler o kadar korkunç değilse de aslında biz içinde bulunduğumuz sistemin de tetiklemesiyle ya da yetişemediğimiz bir hızı olan hayatın içerisindeki o yetersizlik ve çaresizlik duygusuyla yoğun deneyimlemeye başladığımız kaygıdan dolayı, depresyondan dolayı ya da bazı deneyimlerimizin sonucu olarak yaşadığımız posttravmatik stres bozukluklarından dolayı aslında etrafımızı, kendimizi hayatta tutmak için iyi görebilme yeteneğimizi kaybediyorsak. Gerçi şimdi burada şöyle bir şey oluyor. Hani tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan? Yani sistemin bozulması bir takım noktalarda insanlardaki işte toplum içerisindeki güven duygularının zedelenmesi, işte şirketlerin ayyuka çıkması, devletlerin şirketleri desteklemesi, devlete olan güvenin de bu noktada bozulmaya başlaması, şirketlere güvenin zaten denetlenmedikleri için hiçbir şekilde her zaman korundukları için ortadan kalkması, paranın çok önemli bir şey haline gelmesi, paranın resmen bir değere dönüşmesi ve esas insani hani değer dediğimiz şeylerin artık toplumda bir yerinin olmaması, postmodern dönem, nihilizm vesaire. Şimdi bunların hepsi depresif ve anksiyete bozukluğu yaşayan bir insan yaratıyor. Ve bu insan depresif ve anksiyete bozukluğu yaşayan bir insan olduğu için artık toplum içerisinde, hayat içerisinde mesela iyi görebileceği, aslında bu çok da kötü değil ya, hani bu da işimizi görür diyebileceği şeyleri bile iyi görebilme becerisini kaybediyor. Ve bu toplum içinde bireyler arası, insanlar arası, gruplar arası, taraflar arası çatışmayı ve düşmanlaştırmayı daha da arttırıyor.
Kulağa nasıl geliyor? Bana ilginç geldi. Yani bu mekanizmanın bozulmasının konuşulmuyor olması, bu mekanizmanın öneminden bahsedilmiyor olması, depresyon ve anksiyete bozukluğunun bu mekanizmayı nasıl etkilediğinden bahsedilmiyor olması ve bunun belki de tam da o mekanizma artık çok da çalışmadığı için hiçbirimizde ihtiyaç duyduğumuz halde hiçbir şeyi iyi bir gözle göremiyor oluşumuzun ve iyi niyetimizi ya da kendi kendimizi kandırarak bile olsa inanç, bir kendini teslim edebilme, bir güven duyabilme duygusu geliştiremiyor oluşumuz ve bunun daha fazla yalnızlaşmaya, daha fazla depresyona, daha fazla anksiyeteye ve daha fazla düşmanlaşmaya, daha fazla yabancılaşmaya sebebiyet veriyor olması bana ilginç geldi. Yani bunu ben hiç duymadım, görmedim hiçbir yerde. Bana sanki bu çok bangır bangır konuşulması gereken bir şeymiş gibi geliyor şu an. Belki benim kafam şu an buraya odaklandığı için ama yani aslında şunu söylemeye çalışıyorum. Hayatta kalmak için geliştirdiğimiz bir mekanizmayı kullanamaz durumdayız gibi gözüküyor şu an. Sistem yüzünden. Belki bu da gene aynı sistem içerisinde hasbelkader hayatta kalabilmek için, hasbelkader biraz daha iyi şartlarda hayatta kalabilmek için belki bir nebze tutunabileceğimiz şeyler, durumlar, inançlar, düşünceler, liderler, insanlar, ilişkiler, bunu yapmayı da imkansız hale getiriyor sanki bu. Bu da sanki tamamen herkesin kendi zihninden bakınca kaotik, düşmancıl, tamamen zararlı, tamamen tehlikeli bir dünya görmesine sebebiyet veriyormuş gibi. Yani beynin kendi kendine verdiği afyon sistemi, kendini hayatta tutmak için ve güzelleme sistemi çalışmayınca sanki her şey daha korkunç olmaya başlamış ve biz hiç rahatlayacak, tutunacak, biraz olsun kendimizi güvende hissetmeye mesela rahatlamaya ikna edecek bir seçenek, bir yol bulamıyormuşuz gibi. Yani sistem insandaki bir adaptasyon mekanizmasını bozuyor ve bozulan mekanizma sistemi daha da korkunç, daha da düşmancıl hale getiriyor gibi. Bilmem anlatabildim mi ya? Umarım anlatabilmişimdir. Biraz yeni bir şey olduğu için benim için de nasıl konseptleyebileceğimden emin değilim. Dediğim gibi biraz yumurta tavuk, tavuk yumurta meselesi varmış gibi gözüküyor burada. Ama gerçekten şeyi araştırınca daha fazla farkına vardım. Çok temel bir fonksiyonumuzu yaşadığımız anksiyete ve depresyondan dolayı hepimizin yaşadığı hemen hemen dediğim gibi hiç hayatında bir evre basit bir ve çok işlevsel bir adaptasyon mekanizmasını yitirmekle karşı karşıyaymışız gibi gözüküyor çoğumuz. Ve bu işleri sanki daha da sarpa sardırıyormuş gibi. Evet, bu konuyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Fikirlerinizi merak ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.